<laughs> Eboymuş. <laughs> Ya kanka Ebo'yu niye öldürdüm ben ya? Abi de ağzına al, ağzına al. 225 metre. Kaçış operasyonu. Ananı sikeyim, altında da Eray varmış. Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün Kangal ekibi ile beraber kendi aramızda PUBG'de 4500 lira ödüllü maç yapıyoruz. 8 kişiyiz. Bakalım nasıl bir maç dönecek.
Mafik Poçinki'ye gel Mafik.
Aynen.
Evet.
Poçinki'ye gel.
Poçinki'ye siktirin gidin ya.
Poçinki mi? Kanka Poçinki'ye atlar var orası çocuklara.
Atlamıyorum Poçinki'ye ama.
Kanka ben atlayacağım.
<laughs> School'da buluşuruz bu arada.
Lan götü veren
Ben Poçinki'ye
Kanka ben Gelebilirsen buluşuruz kanka.
orospular sizi.
<laughs>
Lan Sercan.
Oh.
Bak bir tane deli atladı.
Sercan gel Poçinki'ye. Poçinki'ye gel. Poçinki'ye gel.
Gel, gel amanı sikeyim ama gelmezsen.
Gel gel geliyorum lan gel hadi.
Gelmeyen amanı sikeyim gelmeyenin.
<laughs>
Gelmeyen orospu çocuğu.
Ben de çekeceğim. Chat nereye inelim? Okul mu? Puçiki mi? Okul Puçiki mi? Ama okul uzak kalıyor ya. Biz de Puçiki'ye inelim. <laughs> Bizimkileri vururuz belki. <laughs> Kendini azıcık gamer hisset ya. Eşeğe bak, mafyayı daha yeni oynayacak ya. O kadar bilgisayar alıyor. Arkaya ineyim o zaman. Arkaya ineyim direkt. Samimiyet kardeşim. Ne samimiyeti? Burada ciddi ol ya. Profesyonel ol ya falan diyor. Ya bir anda ters köşe olursunuz. Atlet giymiş. Kardeşim samimiyetten atlet giyemez miyiz? Aa geldiler. 3 kişi beraberiz amına koyayım. Hadi bakayım. Hadi sikeyim. Al Molotov. Kendimizi korumamız için onu da atarız. Silah bulamazsam. Oğlum. Eklenti var. Silah yok. Taşak mı geçiyor? Heh. Uf avuk. Seco falan burada. Şey de burada. Maxo da burada. Ben Maxo'yu vuracağım abi. Ben Maxo'yu çok bilenmiş haldeyim. Gamer order ya. Baba back in business. Alan nereye? Oraya. O Mosin. Mosin al. Çok iyi. Buna bir scope lazım. Alana ne kadar var? Bir dakika var. Şu evi de lootlayıp çıkalım. Araba bulup kaçalım buradan. Araç maraç. Bizimkileri görmedim daha. Çok da lootum yok. Şu an gerçi alırım. 6x çok iyi. Ver onu bana. 4x'i de yanımda tutacağım. Değişirim gerekirse. Ağır dipçik mesela yeni gelmiş. Ben bu ağır dipçiyi bilmiyordum. Yarım 4x falan. Tamam. Şundan al 2 tane daha yeter. Gelmiyor ki. Burada burada.
<laughs> Ebo'ymuş. <laughs> Ebo'yu yakaladık. Ya kanka Ebo'yu niye öldürdüm ben ya? Hayır ya. Ebo'ya bunu yapmamalıydım. Kanka çok özür dilerim. <laughs> Çok yemin ederim öldürdüğüm için kendimi çok kötü hissediyorum ya. Aşağılık bir insanım ben. Aşağılık bir insanım. Melek gibi bir adamı vurdum ya. Az önce. Oğlum ben Maxers. Kanka ben Maxers zannediyordum. Vallahi bak ben Maxers'ı arıyordum. Maxers Pochinki'ye indi diye ben Maxers'ı öldürmeye çalışıyordum. Amacım sen değildin. <laughs> Çok unlucky. Unlucky. Kanka konuşma şeylerini ben açamıyorum ya. Konuşamıyorum ben. Ben öleceğim ki. Şuradan yoldan araba bulmam lazım. Oğlum Red Zone'a gireceğim de ölmem inşallah. Basacağız. Eli al, abone olacağım. Kerem sana gelsin o zaman bu. 2000 hepsini indirmesin lan. Oha. Oha. O nasıl oldu? İnokem hoş geldin. Oğlum kanalın üstünden atladım lan. O kadar hızlıydım ki kanalın üstünden <laughs> atladım. Tek o. Bizimkilerle oynuyorum ya. Herkes solo. Ebo, Eray, Sercan, ben, Maxers. <laughs> İnşallah alamazsın, param yok. O zaman siktir et. Ölüyorum ben, bekle. Böyle yola falan çıkmam lazım. Burada birileri var mıdır? Yoktur, daha yeni geldik ya. Oo. Lootlan abi, lootlan. Oha burada ne çok enerji çiçeği var. Oğlum manyak loot çıktı. Mosin'le Kar 98 mi? Bende ne var? Mosin var bende şu an mesela. Ben bilmiyorum mesela. Kar 98 ile aynı değil mi Mosin? Ben şu an aydınlandım mesela. Var mıdır ki koşan? Yoktur be koşan. Herkes araçladır. Ses mi duydum? İnşallah benim sesimdir. Biz yola çıkalım. Başka bomba var mı ya? Sonra savaşın içerisinde aniden sıçmayalım. Ben de soldan alayım. Sahilden oynayayım. Götümü temize alırsam, götten mermi yemezsem sıkıntı yok. Şuraya gideyim. Buradan oynayayım. Tepeden. Araç da var. Şu alanda çünkü şu evlere girebilirim. O evlere gireyim, gelin. Değil mi? Sahil çok açık, oraya saklanalım o zaman. Ananı. Ananı. Orospu. Ben o dağa çıkacaktım. O dağda da biri var. Gördüm.
Abi ağzına al, ağzına al. Ağzına al. 225 metre. Ay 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 ay. Mosin Nagat baby. Baby. Gitsek mi oraya? Nereye bakayım alan veriyor? Arabayla kaçacağım. Arabayla kaçacağız. Direkt o alana kaçacağım. Zaten ben buradan gittim. Bu yol güvenliydi. O bir türlü lootlamayacağım. 15 saniye var zaten. Ananı sikeyim. Başkası var. Bu bana bait. Arkadaşlar birazcık beyaz ekran biliyorum. Amına ke. Kaçış operasyonu. Ananı sikeyim, altında da Eray varmış. Hayır.
Oraya gidiyorum. Minik gel oraya baskın.
Eray'ı izliyorum şu an ben. Ben şu an Eray'ı izliyorum.
Kanka bir şey diyeceğim, onlar <laughs> konuşamadım.
Altlı üstü Vuramıyorlar.
Altlı üstü değil mi?
Bir dakika, sessiz sessiz.
Abi. Nasıl altlı üstü onlar ya?
Bak senin bu arada amını götünü sikeyim. Tek attın bana orospu.
Ama
Senin kaç canın kaldı ben sana sıktığımda?
Eray'a vurmamız lazım. Eray'ı vuralım.
60.
60 mı? 2 hit attım Dragunov'la, o kadar fazla canım vardı yine.
Bak Mantar sana bakmıyorum bile. Ben sadece Eray'ı kesiyorum şu an.
Mantarda birisi var. Aşağı kattaki mantardaki kim?
Aşağı üst her yerdeler.
Altlı üstü bu orospu yukarı.
<laughs>
Aşağı kattan çıkma, vururum kafana. Çıkma.
Çok teşekkür ederim.
Aşağı kat Maxer değil zaten.
Sağ olasın klip için.
Eray o.
Eray o.
Hobbit'i kudurttum biraz.
Ben unuttum burayı.
Kanka oraya Manyak mısın?
Güzeldi Cenker, evet ya.
Bunu
Ama keşke iki kişi de olmasaydı burada ya.
Bombam kalmadı.
İkisi de altlı üstü bekliyormuş. Ben araba almasaydım keşke.
Yoksa oğlum siz yarraydınız, haberiniz olsun.
Sen hala ölmedin mi adam ya?
Senin Allah belanı vermesin.
<laughs> Sercan sus, Sercan sus. Sercan sus.
Ananı
Ananı sikeyim.
Granit attılar. Benim smoke'um yok mu? Ananı sikeyim var mı?
Ananı sikerim senin Eray.
Aa!
Aklım
Aa Eray minik vurdu.
Minik nereden vurdun lan?
Ben hala içeride sanıyorum.
Ya bak adam yine beleşkil alıyor.
Mami, Mami çıkma oradan. Mami çıkma. Mami kafanı vururum Mami. Bak görüyorum seni Mami.
Arkacı minik ya.
Orospu dört.
Eren niye kulaklığı açıyor? Tryhard izliyor mu hala?
Şu an çok sövüyor büyük ihtimalle.
Köpekler ya.
Kanka bu minik var ya tam aptal bu arada.
Değil mi? Yine arkadan vurdu bak. <laughs> Ha?
Boom.
Ha?
Hadi oğlum Maxer.
Yarı can ya Maxer. Yarı can Maxer. Ben söyleyeceğim. Kit basıyor şu an.
Geber orospu çocuğu sen.
Kit basıyor. Çok iyi grenade oğlum.
Uf.
Çok iyi. Yarı çeyrek can.
Yarı can.
Yarı can.
Ölüyor ölüyor.
Canaz canaz canaz.
Bir can.
Sıhhiye basıyor.
%20.
Sıhhiye basıyor.
Raşla.
Korkuyor korkuyor.
basıyor. Bastı sıhhiye basıyor. Canı full canı full.
Canı full gitme gitme.
Mermin yok, mermin yok. Reload. Aynen. Şimdi basacaksan bas.
Senin oynadığın oyunu sikeyim. Low HP adamı koşar.
Mami kafanı sikeyim Mami kafanı sikeyim ya.
Kanka bir daha bir daha.
Mami senin oynadığın oyunu sikeyim ya. Kanka altlı üstü mantarda beni bekliyor. Abi siz ne kadar köpeksiniz ya.
Eray'la altlı üstü bekliyoruz.
Kanka altlı üstü bekliyormuşlar. Ben de şok oldum.
Eray'dan kaçayım dedim. Mantara gideyim oradan vururum dedim. Bir tane cam yok oldu evde amına koyayım.
Açayım mı bir tane daha?
Bir tane daha bravo iyiymiş ama.
Kanka büyük
Eğlendim şeye bak.
Harbiden.
köpek orospu çocuğu Maxers ya. Kanka dedim ki sabahtan akşama kadar o mantarda oturdum.
Maxer sen orospu çocuğusun ya. Gerçekten. Maxer diyorum, pardon. Minik sen orospu çocuğusun.
Ama bak şimdi bak ben seni bak vurmayacaktım. Ben seni 100 kez vurabilirdim.
Eyvallah Orkun'um.
Benim izleyen vardı.
Güzel bir abone yaptık.
Vurmayacağım vurmayacağım. Çıktın dümdüz duruyorsun.
Abicim önde yukarıdaki adamı vuralım amına koyayım.
Yukarıdaki adamı göremiyorum ki.
Beni niye vuruyorsun?
Göremiyorum. Seni görüyorum diyorum ki Eray'ı vurmayayım dedim.
Aga, Mami 15 dakika boyunca aynı odada Z'ye bastı durdu kanka öyle orospu çocuğu.
Evet ve beni vurdu orada biliyor musun? Bekle öyle bir bekledi ki. Orada adam yok sandım bir süre.
Mantarda duruyordu sadece Mami.
Beyler şifre aynı. Odada 31 31 31.
Ya ben Poçinki'yi atladım siz dediniz diye. Ebo'yu vurdum. Ben seni vurmak istiyordum bak Sers.
Kanka ben baktım kimse atlamıyor George Pool'un üstünde dedim atlayayım amına koyayım burada.
Bir şey diyeyim mi Falcon? Sen Ebo'yu vurdun ya.
Süreyi biraz daha kısalttım bu arada.
Aha.
Ya bir de amına bu ne tryhard? Niye mikrofon kapalı oynuyorsunuz?
Seni yarım saat bekledim.
Biz burada 4 kişi muhabbet
Harbi mi? <laughs>
Biz muhabbet ediyorduk burada.
oynadık amına koyayım.
Ben muhabbet
Geliyorum.
Psikopat çocuğu ben.
ediyorum. Birebir kaldım.
Sen sus ananı sikerim senin ha orospu çocuğu.
Vallahi. Yo yendim yendim yendim. Bir daha yendim.
Ben şeye patladım kanka.
Orospu evladı seni.
Adam bak biz Eray'la çalışıyor. Eray beni kovalıyor sıkıyor arkadan. Kafa attım mantara yukarı çıkacağım.
Çok konuşma lale.
Cross koymuş.
Sercan ben seni nasıl buldum biliyor musun?
Aa.
Sen beni ghostladın. Korna basa geldin.
Allah bak ghostladıysan beni hadi orospu çocuğuyum. Ben korna basa basa etrafta geziniyorum tam birim var mı diye.
Ha.
Sonra ben bir yere gittim durdum.
Evet, gördüm.
Loot falan aldım. M416 falan tamam. Ondan sonra ben tam yukarı doğru çıkarken senin arabanı gördüm amına koyayım.
Şit geliyorum.
Var mı?
Evet, ondan sonra zaten orada durdum, bekledim seni. Sen de böyle şey yapıyordun.
Su için. Su.
Gir çık gir çık yapıyordun, sonra sıktım sana amına koyayım, kaçtım sonra.
Kim bir kişi gelmedi, kim o?
Kanka safe bizde değildi.
Ebo Rage Quit attı.
Ben dedim biraz alayım.
No.
Tamam 8'lik oğlum.
Ha. Evet.
Falcon mu?
Ebo çıktı.
Beyler burada atlamıyorsanız atlıyorum ben.
Hani burada
Kanka ben atlayacağım.
Kanka bak 7'yi 6 gördüğüm gibi atlarım bak.
Kanka, ben az önce burada atladım kanka. Kimse atlamadı diye.
Bak 6 gördüğüm gibi atlarım. Takip ederim onu.
Pochinki'ye gidiyorum kanka. Gelen gelsin.
Ben yerime gideceğim bro.
Kanka Gatka'ya geliyorum, bekle sen.
Orospu çocuğu Sercan.
Gelsene amına koyayım bir sikeyim seni.
Atladın mı sen? Hala 6 kişi var uçakta.
Yo, atlamadım.
Lan siktir gitsenize.
Atlamadım.
Ben atladım.
Atladım.
Oğlum niye atlamıyorsunuz?
Atladım ben.
Şey <laughs> militere gidiyor değil mi?
Eray orospu çocuğu okula gelmez ananı sikeyim seni.
Ananı sikeyim, dönüyorum dur.
Okula ben geliyorum.
Ben de geliyorum okula.
Ben gidiyordum oraya lan.
<laughs> Ben de okula gidiyorum. Ben de okulu işaretledim.
Ben de okula gidiyorum.
Yapmayın oğlum, siktirin gidin lan.
Ben okula döndüm kanka.
Minik gelene kadar hadi bütün eğlence bitsin.
Sercan bekle.
Çabuk çabuk.
İyi oyunlar beyler.
<laughs> Ama peki.
Ben yine Gatka'yı tek başıma mı tutacağım ananı
Ben okuldan döndüm, orası ölüm. Orospu çocuğu normal lobi zannettim orayı, ben gelmiyorum oraya.
Bak orospu çocuklar okula yetişemeyeceksiniz siz. Siz yürüyene kadar ben çatıya ineceğim.
Evet kanka.
Yarrak yetişeceksin.
Kanka Pochinki bomboş. Bütün Pochinki benim, aldım amına koyayım.
Şu mini alsanıza kanka. No, mini alalım hep birlikte gelin.
Evet, okulda birleşelim. Mini öldürelim.
Kanka lootlanalım birleşip miniye gidelim.
Mini avlayalım.
Mafik, Mafik takım Mafik.
Manhunt. Kanka PUBG'de manhunt yapalım.
Kanka Mafik 5'i bana da alacak. Mafik.
Ben neresi ağır basarsa orasındanım bura.
Ben.
Mafik siktir git.
Okula giden kim? Okula giden kim?
Allah Allah gel.
Kişi okuldayız.
Bu sefer kim kime sokuyor? Gel.
3 kişi mi? Kim oğlum diğerleri? 3 kişi falan kanka, 3 kişi gidiyorlar. Orospu çocukları.
Kanka ben ne?
Oradan atlayamazsın. Aptal herif. Aptal herif oradan atlayamazsın. Sende öyle yetenek yok.
Mafik sen güven gel bak benim takım oldu. Onlar 5 kişi. Hiç sıkıntı yok.
Yok bro.
Oğlum Ebo nereye gitti?
Kimseye yok eyvallah.
O çok.
Önce vardı, şimdi yok.
Ebo ben bugün birinin arasını sikmek istemiyorum dedi, gitti bir anda kanka.
Biraz da ben oynayayım.
Ebo ilk mi öldü Ebo?
Kanka ben öldürdüm Ebo'yu ya. Ben Maxer zannettim ama biliyor musun? Vallahi bak isteyerek yapmadım. Sikecek beni.
Yarrağı yedik.
Ebo bu gece sikti bir şeyleri daha herhalde ya. <clears throat> Evlere pusmak yok. Mami.
Loot'um yok orospu çocuğu. Eğer eve fısmak yok diyor. Ne yapayım evdeyim şu an.
Nasıl yok lan, ben fullendim ama. <laughs>
Ben yemin ederim bir şey çıkmıyor bana.
Ya Maksat orospu gos orospu.
Aslanım çatıya indi, sus bir ya.
İnmedin çatıya ya.
Sen indin, sen indin salak sen indin.
Senin ananı avradını sikeyim ya.
Orası Maxer'se bak.
Oğlum bu adam en iyi oynayanımız değil mi PUBG'yi bu hafta orospu çocuğu niye Mami'ye ölüp duruyor? Bir de Mami'ye ölüyor amına.
Mami bunu karısı yaptı.
Mami'nin karısı. Mami'nin karısı.
Oğlum nasıl çıktın? Nasıl nereden çıktın?
Kanka bir şey diyeyim, girdim pompalı aldım. Çatıya indiğini duydum.
Bak nasıl anlatıyor bir de bak.
Lan merdivene ben bakıyorum. Merdivene bakıyorum.
Direkt koştum kanka direkt. Falcon gel lan sen de buraya bana.
Gel gel ben sikeceğim ben seni.
Bir de shotgun almış ya.
Sercanlar da gelsin.
Bir de shotgun almış. Hakiki gerçek lobi amına koyayım.
Tamam gelin hızlı bitmesi adına Sukula gelin hep birlikte gidelim oraya.
Adam yayında amına koyayım.
Okula mı gidiyoruz?
Gelin gelin.
Ekran için bize
Ya da Sukula değil lan yok. Circle'a doğru gelin, Circle'ın orada kapışalım. Orada ölürüz direkt.
Circle anasının amında kanka o ne?
Tamam o zaman kapışın amına koyayım.
Kanka gelin okula. Max
Hayır hayır giderim ben Circle'a da o ne amına koyayım yani.
Maxers neredesin?
Oğlum
Çatıda kanka, okulun üst çatısında.
Çatıda mı hala? Sikeceğim onu bekle.
Emir.
Evet çatıda.
Hı.
Benim hala silahım yok.
<laughs>
Şaka yapıyorsun. Kanka sen nereye atladın amına?
Sen nereye atladın Eray?
Timing yedim değil mi ben? Ben timing yedim.
Kanka neredeyim biliyor musun ben?
Nerede? Ben Rozhok'tayım.
Ferry Pier.
Ora nere lan?
Ne bileyim ya.
Oha.
Ferry Pier nerede oğlum?
Seni duyuyorum.
Ben göremiyorum Ferry Pier'i.
Map'in orta aşağısında amına koyayım.
Senin ananı sikerim.
Ferry Pier mi?
Ya bekle.
Anasını amına.
bak, bak, bekle bekle.
Oha amına koyayım nereye gitmiş
Bekle sen.
Amına kodumun oğlu. M24 mi daha iyi Kar 98 mi?
Söyleme.
M24.
M24.
İkisi de aynı amına koyayım.
Neredesin ya?
Ya amına kodum ben duyuyorum da anlayamıyorum ki, sağırım ben amına koyayım.
Kanka bir tane araba çıkmaz mı?
Kanka yanındayım.
Gel ya.
Kanka konuşsanıza, ben birebir kalmak çok konuşuyordunuz.
Sus.
Kanka bana ne susmam, çok konuşuyordunuz kanka.
Maxers.
Falcon 2K.
Gelsene.
Falcon üst katta sik şunu ya.
<laughs>
<laughs>
Hala pompalı tutuyor köpek orospu çocuğu.
Hayır info yok
Sercan niye ağlıyor lan beyler?
Kanka bir de bak ne biliyor musun? Koydum. Merdivene cross koydum. Merdivenden çıkmış. Ben merdivene baktım oyun boyunca sadece.
Kanka bu orospu benim pompalıyla bekliyor. Bak ben deliririm.
Yapacak bir şey yok, gitme vakti.
Merdivenden ne ara çıktı? Böyle bir timing gelmez amına koyayım.
Ama sen evet ciddi.
Ya Circle çok hızlı geldi. Loot yapamadım ki.
Orospu siz dediniz.
Abi ne lootu?
Oo.
Neredesin be?
Ananı sikeyim.
Sıkmayın lan.
Oha bu circle kaç hızla gidiyor amına koyayım.
Oğlum siz kafasız mısınız?
Hayır hayır o anlamda demiyorum, hayır. Circle'ın gitme hızı çok hızlı.
Sercan bir şey söyle kanka ya.
Bak sağ hala pompalı tutuyor.
Falcon 2K sakin ol.
Kapışmayın oğlum, vuracağım ikinize şimdi ha. Ha çatışma çıktı.
Oğlum Circle ne vuruyor bir de ya?
Harbi amını sikeyim ne açtın sen ya?
Sağır piç.
Ben öldüm. Ben Circle ölüyorum.
Kanka Circle'a öleceğiz ha.
Kanka galiba ben de öleceğim. Kanka hiçbir sik lootlayamadan direkt koşuyorum Circle'a şu an.
Aldı amına koyayım. Falcon senin de amına koyayım.
Kanka sikeceğim pompalıyı ya.
İki yayıncıyı da Mami aldı ya. Korna neyle basılıyor?
Sol tık.
Ha gel abi gel, beni al beni al.
Sağ Skull'da.
Beni al beni al.
Vur şunu.
Öldür şunu, öldür, öldür.
Skull'un bahçesinde bahçesinde. Okulun bahçesinde.
Öldür. Kanka alan öldürsün ya bari.
Nerede indin abi amına koyayım ya? Kim bu?
Buggy'nin orada, buggy'nin orada.
Ananı.
Kanka scope yok ağlayacağım.
Bir canı var. Allah belanı versin. Eray yanlışlıkla bıçak atsam bir şey olsa ben.
Kanka ben uzağım ki ona.
Kim bu? Okuldaki?
Ah.
Minik mi?
Ben değilim o.
Yok minik de değil.
Yo ben değilim.
O orospu çocuğu minik girer mi oraya hiç?
Ya
Abi sen
Hobbit kesin.
sen bak
misin?
O arkalar ya.
ama sen niye bana soruyorsun ki?
Bak.
Amına kodumun
Oo kanka çok kufur.
köylü İngilterelisi.
Bekle şimdi bekle. Yo köylü değilim bak 3 yıl yedek buldum şimdi bak
Vurma vurma vurma.
Lootlattırma beni. Beni lootluyor.
geleceğim ama.
Beni lootluyor.
Kanka adam şeyden bakıyor Max Hertz.
Aha.
Ama onu vurur lütfen. Kim o?
Oğlum mermi içinden geçiyor lan.
Kanka mesela evin penceresine eğim koymak yok değil mi? Evin penceresinden dışarı eğim koyabilir miyim?
Nereye gittin
Gördün o mavi şeyin altına.
Ya izin istiyorum bunu kayıp.
Uzak silahım yok, pompalı sıkayım sana.
Oğlum çok vuruyor alan ya. Gel gidelim amına koyayım.
Cidden.
Öleceğiniz bu arada, o alan çok vuracak biliyorsunuz değil mi?
Vurursun onu.
Evet amına koyayım sikerim ya.
Çektim. Sıkmıyorum, sıkmıyorum, koşuyorum.
Gidiyorum. Uğraşamam kanka alan.
Ben de
Ya var yolda araba var. Yolda araba var. Yolda araba var.
Varmış, varmış,
Var.
Arabasının lastiğini tarasaydın keşke.
Harbiden ya.
<laughs> Yapmaz ki.
Çok iyi niyetli.
Maaşlı piç seni.
<laughs> Havalı köpekler.
Yedim timing'e bak ya. Merdivene cross koydum. Bir sola bakayım, sol merdivenden çıkmış merdivenden.
Ben dümdüz Eray'a
Emir sol. Gel gel. Köprüye mi geliyorsun?
Sol. Kanka ananı sikeyim dur.
Gel gel.
Araba taklattı. Toparladım tamam.
Sol köprüde mi sağ köprü mü?
İşte söyleyemem.
Eray şeyde soldaki köprüde.
Ha, Eray Ferry Pier atladığı için aynen.
Ben nereden biliyorsun orada olduğumu?
Ferry Pier atladım dedim.
Belki yalan söyledim.
Yo,
Yalan söyleme ses tonun değil
Umarım kalır.
Hayır,
senin.
Arabayı tuttuğu yere bak. Allah belanı verme.
Hayır,
Bu nasıl başa hayatımda ilk defa görüyorum. 1500 saat boşladım
Bir de ilk başta atladım oraya ben.
Bu nasıl araba?
Ne oldu?
Bunu nasıl burada durdurdum ben amına koyayım?
Kanka Bombanla
Arabayı kanka
sikeyim, attım.
falan yok mu? Bombayla falan.
Takla attım. Araba var tamam.
Ya işte sen
Oğlum, 47 saniyede şurayı lootlayabilir miyim kimse gelmezse?
Hala loot diyor, ölecek kanka.
böyle işte cezalandırılırsın.
Üçüncü circle açılıyor amına koyayım. Diyor ki loot diyor hala.
Kanka yok, bir tane kitim var, iki enerjim var, başka hiçbir şeyim yok.
Ben süreyi o yüzden ayarlamayayım dedim. Çünkü circle çok uzağa atınca böyle oluyor işte oyun.
Siz niye araba bulmuyorsunuz ki atladığınız gibi?
Lan arabayı ne yaptın bir görseydin.
Ha o senin alelin.
Buldum da takla ya.
Kanka
Mesela soluna bak, motor vardır belki.
Hani takla ben demeyelim.
Toprak yola bak.
buralara koyuyorlar mı ki?
Toprak yol yönü.
Ananı sikeyim.
Toprak yol koymuyorlar diye biliyorum lan.
Koyuyorlar bagi magi oluyor.
Hak ettin bence de bu ölümü. İşkence çekecek.
Ama bak sen öldü ki adam hala depar atıyor.
Evet öldünüz bu. Emir de öldü.
Aa o Temo sen sağdaki evdesin büyük ihtimal.
Şey de öldü.
O Amerikan'la geleceksin sen değil mi?
Bakayım bir ne kadar
Ananı sikeyim.
Ay yattı.
Şu yolda bir şey belki.
<laughs>
Abi Temo sen o köprüye geleceksin değil mi? Bekle şimdi sen bekle.
Sen miydin lan o?
Evet sen o köprüye geleceksin.
Safe sende de loot'un yok ki.
O arabayla giden sen misin?
kaç mermin var?
Evet.
Motoru görüyor musun?
Tamam,
Amına koyayım bak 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 gördüm bak.
Tamam dokunmuyorum sana amına kodum salağa.
Tamam. Amına koyayım giymiş elbiseyi gelmiş yanıma.
Ben buldum bir tane birini. Dur dur orospu çocuk kim o?
Bana mı diyor acaba?
Sahil kenarındaki kim?
Sus kimse.
Kanka onu öldür lütfen.
Al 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 amına kodum. Loot'a bak kulübeden çıktı.
Aynen.
3x 90 mermili M4 bir de şey çıktı.
<laughs>
Beni nereden gördün lan?
Eray'ı izliyorum Eray hadi.
Minik şuna saldırsana bütün yayıncıları öldürdün amına koyayım.
Kaç yönünde? Kaç yönünde?
O bende, o benim, o benim orospu çocuğu, o benim.
<laughs>
O benim, o benim. O benim, bütün yayıncıları öldürmedim.
Gene oturdu kulübeye. Allah'ım, siktir git bari fight'la ya.
Polonyalıyım, Polonyalıyım.
Abi tekli mi? Aa, tekli modda değil mi?
Orospu çocuğu sıkma.
Gel buraya gel ananı siktir.
Mafik sen neredesin?
Ananı gerizekalı kör.
Öldür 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 onu.
Ne amına koyayım.
Kaçıyor.
Mafik lan Mafik kolu tutmuyor onun.
Arabayla giden sen misin?
Kanka Silah
Evet benim.
Tamam.
var ya arşa çıktı amına koyayım ya.
Amına kodum neredesin?
Neredesin Eray?
Aa gördüm.
Geliyorum ananı siktir.
<laughs> İkisi orospu çocuğu. Gelme gelme.
Lan devam et adamın
Bir canı var kanka, bir canı var.
Şuradan görebilir miyim acaba ya, dur.
Amını sikeyim minik.
Sedyenin üstüne çıktı. Ayda.
Neden öldürdün beni?
Arkacı piç. Aa, onu da aldı.
Helal lan minik.
Arkaladı orospu
Helal be minik.
Minik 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 minik
çocuğu.
<laughs> Nereye oğlum?
gelsene Emir alalım. Gel sonra kapışalım. Ne olur gel.
<laughs>
Aa gördüm ben seni, sen koşuyorsun yolda.
Tamam evet gel. Ben de seni görüyorum önümüz.
Yok ben ikinizi bırakıyorum. İkiniz kapışın. Yok ben karışmıyorum. İkiniz kapışın.
İyi tamam.
Sonra olan benim anam olacak uyuyan anama.
Amını sikti.
Tamam gel.
Orası Fiberi abi finale kaldı.
Nerede o Emir orospu çocuğusu?
Ama Eray'ı vuruldu ki yoldayken.
Kanka Eray'ı çok rahat vururdum. Benim kanka bak görüyor musun Sercan, bak yine benim araba gidiyor kanka.
Evet belli zaten. Ben ne öldüğümü şaşırıyorum ya hala.
Kanka elfo elfo.
Ya kanka sayılmaz sayılmaz ya.
Loot al, loot'unu al.
Amına koyayım dur çıkayım şuradan.
Bir son silahım yok
Yok kanka bu orospunun bir tane loot'u yok.
Benim hiçbir yok.
Ağzı kokuyor bunun.
Niye geldi dedi.
<laughs>
Kanka sen ne fakir adamsın amına koyayım. Eldivenlerini alacağım şimdi utanmasam.
Adama bak kanka. Lootlamadı bir ben kaldım amına koyayım map'te.
Nerede bu yarram Emir?
Şusi. Mim. Öyle mimler.
Senin amına koyayım ya.
Burada önümde Emir. Bu ağaçta.
Eray bir can basıyor. Can bastı, can bastı, can bastı.
Mal Eray.
Jungle yediğin için laf yedin.
Ne yaptın amına koyayım?
Emir şunu al.
Kanka niye öyle? Smoke'lar geliyor.
Oğlum niye öyle yapıyorsun? Sağ klik atsana. Heh.
Kafasına taş atar gibi attı ya.
Oğlum bu gösterge bende çıkmadı. Nasıl çıkıyor?
Bana Allah bin bir türlü belanızı vermesin.
Emir.
Abi can basıyor.
Ananın.
Bastı, bastı.
Hobi. Abi var.
Evet, enerji içeceği.
Oğlum bombanız yok mu? Bu oyunda niye kimse bomba kullanıyor? Molotov falan.
Ay kafaya gitmedi ya. Orospu çocuğu.
Ya oğlum niye bomba? Kimse bomba bu.
Ben çıkıyorum kanka, bu orospu evladıyla oynanmaz.
Yok yok 3 tane bombam vardı attım amına koyayım ya. Bu orospu evladı oynanmaz ya.
Eray'a mı attın?
Ne dedi? 2 vs 1 döndüler bir de bana.
Emir biz seninle boşuna kapıştık.
Senin amınıza koyayım. Ben
<laughs>
O
Maksat senin ananı sikeyim Maksar.
Evet oğlum siz birbirinizle kapışıyor gibi yapıp bu miniyi indirecektiniz amına.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de dislike atmayı, en sevdiğiniz dakikada yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.